Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lif bakımından oldukça zengin, önemli bir antioksidan olan pırasayla kış aylarına yakışır bir çorba yapacağız. Bünyesinde o kadar çok vitamin ve mineral var ki hem çok sağlıklı, hem çok pratik, hem çok lezzetli. Hemen tarife geçelim. dört adet pırasanın beyaz saplarını, bir tanesinin de yeşil gövdesini kullanacağım. Burada amacım renginin beyaz olması. Siz hepsini kullanabilirsiniz. bir patates, üç dört yemek kaşığı kadar krema, bir diş sarımsak, bir çay kaşığı tuz, çok az karabiber, üç yemek kaşığı da zeytinyağı kullanacağız. İlk olarak pırasalarımızı doğruyoruz. Daha sonra blenderla çekeceğimiz için çok küçültmenize gerek yok. Ardından patateslerimizi de küp küp doğruyoruz. Tenceremize üç dört yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekleyip pırasalarımızı güzelce kavuruyoruz. Çoğu kişi soğan da koyuyor ancak soğan ve pırasa aynı familyadan olduğu için tadı zaten soğan aromasına sahip olacak. Soğan tadını artırıp pırasanın aromasını bastırmak istemiyorum. Bu yüzden ben kullanmayacağım. Pırasalar kendini bırakınca patateslerimizi ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Sarımsağı ezip içine atıyoruz. Bir dolu çay kaşığı tuz ekliyoruz. Çok az karabiber koyuyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Birazcık daha kavurup üzerlerini geçecek kadar su ekliyoruz. Kapağını kapatıp kısık ateşte ara ara karıştırarak patatesler yumuşayana kadar pişiriyoruz. Bir çatal batırdığımızda patatesler dağılıyorsa pişmiş demektir. Şimdi üç yemek kaşığı kadar kremamızı ekliyoruz. Bunu damak tadına göre artırıp azaltabilirsiniz. Hatta hiç koymasanız bile çok lezzetli bir çorba oluyor. Yemeğimizi son kez üç dört dakika kadar kaynatıp blender ile iri taneler kalmayana kadar çekiyoruz. İçindeki patates sayesinde çorbamız yoğun bir kıvama sahip oluyor. İsterseniz bu aşamada su ekleyebilirsiniz. Ekledikten sonra bir iki dakika daha kaynatmanızı öneririm. Biz çorbayı yoğun sevdiğimiz için su eklemedik. Siz de benim yaptığım gibi biraz zeytinyağı ve maydanozla servis yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yoğun kıvamlı, ağızda eriyen, çok sağlıklı bir çorba oldu. Görünen pürüzler sizi yanıltmasın, içimi gerçekten çok yumuşak.
Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.